Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım, değerli takipçiler, sevgili dostlar. Öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı kutlar. Türk ve İslam alemine hayırlar, bereketler getirmesini dilerim. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz için iki odalı, iki bölmeli, iki kapaklı bir kafes, kümes yapıyoruz daha doğrusu. Kafesten biraz büyük. Mevcut kümesimizin içinde yüksekçe bir yere monte edeceğiz bunu. Zaten devamında videonu göreceksiniz. Kutunun içinde evde çok zor oluyordu küçük civcivleri beslemek. İnşallah bundan sonra daha rahat edeceğiz. Evet, ikinci kapı geliyor. Süper, süper, süper. Aç iki kapıyı da oğlum. Evet, kapat. Tamam. Bunun da kilidini takıyoruz şimdi. Süper, süper, süper. Kilit burada oğlum. Tamam kızım, sakin ol. Maşallah, maşallah. Ayşe Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Bakalım neler var orada. Maşallah, bereketli olsun.
Sağ ol.
Hadi gel buraya da bakalım.
Burada çok
Yatıyor mu burada? Bunun altı da dolu. Maşallah maşallah. Allah bereketini artırsın. Evet arkadaşlar, mavi yumurtalarımız bunlar. 2, 4, 5 tane burada. Burada da çok var.
Tane.
He, şu da mavi, 6 tane. Buranın da yarısından çoğu mavi. Artık tavuklarımızın yeri gerçekten güzel oldu.
Tavuklarımıza birçok yer yaptık. Burayı komple onlara tahsis ettim. Büyüttüğümüz civcivleri de bunlarla birleştirdik. Asıl önemli konu nerede? Burada. Fizanlarımız burada ayrı. Zahide fizanlarımız. Kümesimizi yerine montajını yaptık. Diğer karışık civcivlerimiz burada. Bunların içinde ataks var, lohman var, brahma var, hepsi var. Altlarına talaşı da serdim. Bunlara dediğim gibi özel bir yer yapmıştık. Folluklar hepsi güzel, tertemiz yaptım. Orada da var. Hepsinde yumurtamız var. Allah bereketini artırsın inşallah.